Bugün Melek Edgar çıkardım ben şeyden, melek hediyesinden. Arkadaşımı da çağırdım bugün. Hadi bakalım, başladık. Uy. Bu arada bir video çekmiştim. Atacaktım. O videoda bir sorun çıktı ama atamadım. Yeni bir video çekiyorum. O yüzden şöyle bir... Hadi bakalım.
Alright, who needs divine intervention? Another
Melek Edgar çıktı lan. Kara Melek Edgar. Çok iyi. Bir de melek hediyesinden. Arkadaşımı tanıtayım size.
Another day, another
Bir videoda göstermiştim onu da. Hadi. Aa, öldü. Hayır. Hadi gel seni yiyeceğim. Ölme kardeşim. Ölme be. Ölme be. Hayır. Kaybetme animasyonu hiç görmedim ha. Böyleymiş.
Here to save you.
Çünkü hep kazandım. Sıra seçsin bakalım.
So many kids.
Ha bir de size şeyi göstereyim. Colt.
Too pretty for pain.
Kara ışık meleği Colt. O da Edgar oldu. O zaman ben de bari Colt olayım.
This is too easy. Can't believe I have to do this.
Colt'la biraz zor olacak bir seviye çünkü. Hadi bakalım. Oha. Adam elmas 2 ya da 1 olmuş. Tam göremedim. Yani gördüm de elmas 1 mi 2 mi anlamadım. Sizdeki. Aramızda tek melek ben miyim? Şu benim kankam da <laughs> şeytan. Galiba tek melek benim, evet. Ama maçtaki değil, takım arkadaşı. Maçta tabii ki de başka melekler vardır herhalde. Aa, ne kazandık lan? Hiç farkında değilim. Neyse. Şöyle bir açalım bunu da. Ha, bundan bir şey gelmedi. Neyse zaten kara melek, ay ışık meleği Colt ve kara melek Edgar çıktı ya. Bunlar bize yeter. Hadi. Yazıyor, bir şey yazıyor. Tamam, biz de yazalım. Bek bakalım ne yazıyor. Yazsın bakalım, biz de yazalım. Hadi bakalım.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı. Bir yere gidip geliyorum. Tamam. TMM. Kısacık kısaltması. E tamam, biz de o zaman tek maçlar atak. Yalnız Colt'la atacağım ben. Şu güzelliğe bak oğlum. Tırırır. Nereye gidecek acaba? Merak ettim. Dur ya, bunun şeyi de vardı sanki.
You get used to it.
Aynen var bak. Ama Emz kalsın. Bir de en sevdiğim savaşçı Edgar atacağım.
Divine lethargy flows through me.
Git. Şu an çevrim dışı falan yazmıyor. Diğer hesabına mı geçiyor? Çünkü iki tane hesabı var. Ya da biz ayrılak da bir gelene kadar. Hayır.
Watch out! Here I come!
Oğlum ayrılsak mı lan birkaç maça da o gelene kadar? I will tostu. Çevrilmiş arkadaşlar da yazıyor. Ayrılalım mı o zaman? O gelene kadar biz de birkaç maç atarız en azından, yani en azından bir tane Colt'la. Colt main'i değilim artık. Yani Lily main'iydim. Stu main'i oldum sonra. Artık full Edgar. Ya bir de Colt. Colt'u ama azıcık çünkü bir seviye. Oynaması zor yani. Oğlum bu da 149 elmas lan. Bir de Mecha Colt çıksaydı delirirdim ya. Bak Kara Melek Edgar en iyisi. Kesinlikle Kara Melek Edgar en iyisi. Bir can kala ölüyor. Nasıl öldüm Allah aşkına? Ama kaybedeceğiz kesin. Hadi ben doğayım bari, öyle ölüm. Ben doğayım öyle ölüm. Şimdi de ölmeyin ama ben kaybederim kesin. Dur yardıma geliyorum şunlar Ali. Git. Aa, kazandık. Lan nasıl? What? What is this?
Too pretty for pain.
Ha, star hediyesini açalım. Birazcık bekleyelim. Şansımız olsun, belki bir şey çıkar.
Bir taktik deneyeceğim abi. Ah be, olmadı. Neyse, bu da yeni en azından.
Another day, another demon. Whatever.
Gelmiş mi? Yok. O zaman biz de görev yapalım biraz. Hangi maçlarda görev var? Tek hesaplaşmaya gerek Edgar. Ya da neyse, devam edelim hadi ya. Dut. Hem başladık. Watch out, watch out. Hadi bakalım. Bir seviye olmasa Colt iyiydi. Bu arada bu ablamın hesabı. Kendi hesabım. Oy! Ölüyor değil. Gerçekten öldü. Ha iyi, takımındakiler de melekmiş. Şu melek, bu da melek. Tamam, iki melek. Ben de melek.
Time for trouble.
Hello. Şey varmış orada. Bu arada arkadaşlar, kamera aldığımda ileriki videolarda belki kendimi de gösterebilirim. Şu an pek göstermek istemiyorum ama ileriki videolarda belki kendimi de gösterebilirim yani. Bunlar bende. Ha, öldük. Aa, ölmedik, kazandık. İyi iyi, tamam oğlum, iyi gidiyoruz.
Brawn and beauty.
Şöyle yeni şeyler gelmiş maçlar. Ne lan? Hangi dil yazıyor acaba? Ya da hadi Edgar'la bir teke girelim o zaman.
I'm another day, another demon. Whatever.
Gir teke. Hadi bakalım. Tekte görev var olduğu için giriyorum. Zaten bir sonraki kademeye de yakın. 860 var, 900 lazım.
Another day, another demon.
950 lazım.
Whatever.
Hop anam. Kaç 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 oğlum. Niye kaçıyor? <laughs>
Divine intervention, anyone?
Gel bakalım. Aa, vazgeçtim, öleceğim. Daha güç kupası oldu lazım, 3 puanı. Ay 3 puan yük.
Another day, another demon. Whatever.
Kafam gitti. Bu arada aldığım zaman ne kadar sevindim bilemezsiniz he.
Another day, another.
Let's see what's buzzing.
İlk defa hiper şarj kostümü oluyor. Bir de hiper şarjım olsun direkt. Bir de 11 seviye yapayım, direkt hiper şarjını alacağım.
Another day, another demon.
Tabi param yeterse.
Whatever.
Gel bakalım.
I'm too angelic for this.
Hop. Tamamdır. Bir de sesi de değişik farkındaysan.
Another day, another demon. Whatever.
Sesi de değişik. Bir de sözleri değişik.
Giving celestial vibes. Divine intervention, anyone?
Bak. Sesi de değişik. Sözleri de değişik. Hop hop. Böyle atlarken demiyordu. Normalinde.
All right, who needs divine intervention?
Tamam hadi bakalım. Tamam.
A shooting star flies across.
Girdik. Oğlum niye hala Juju? Yeni sezon geldi. Niye hala Juju? Benim ekranımda.
Smite first, complain later, I guess.
Aa şurada şey var, Byron. Byron.
This is ruining my beauty.
Lan nasıl tutturdu da ilk şeyde.
Divine intervention, anyone?
Allah Allah. Aa ikisi de öldü. Bana kaldı güçler.
Divine intervention, anyone?
Daryl gel bakalım. Hop zıpla. Hop. Adam kaçtı.
Angels break too, you know.
<laughs> Orada alıyorum, burada gidiyorum.
This is ruining my beautiful aura.
Öldü.
In the name of reluctant righteousness.
Sonunda.
Another day, another demon. Whatever.
Hop. Hop. Gel bakalım. Şeyde gebertek.
Another day, another demon. Whatever.
Cık cık. 11 dakika oldu saat.
God's here.
11 dakika. Gidip orada.
Another day, another demon.
Hallederiz biz.
Whatever. Try again.
Yeah.
Maybe don't.
Hadi bakalım. Aa, melek hediyesi. Birazcık bekleyek, belki bundan da güzel bir şey gelir. Aa geliyor. 200 altın. Aa. Bu arada bunlardan seçmemi istediğiniz bir şey varsa bana söyleyin ha. Ben seçerim direkt. Daha 3 saat var. Spike de bu arada oyundan kaldırılmıştı, geri geldi. Gördüğünüz gibi. <laughs> Niye kaldırıldı? Neyse hadi bakalım biz girelim tekrardan. Hadi bakalım, hadi bakalım. Cık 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 cık. Tamam, hiç güçlü karakter yok mu lan?
All right, who needs to...
Hep oyunun ilk başında olunan karakterler.
Another day, another demon. Whatever.
Şöyle. Zaten o...
Divine intervention, anyone?
Lan bu şeyli beni öldürecek neredeyse doğru.
Divine intervention, anyone?
Gel bakalım. Tamam.
Angels one, demon zero. Another day, another demon. Whatever.
Herhalde Angels One Demon Zero diyor ya. Mortis'te Demon One Angels Zero.
Another day, another demon. Whatever.
Öldürürüm seni lan, sen hayırdır o? Neyse, öldürdük.
Another day, another demon. Whatever.
Bu arada bundan başka şeyler de var, bir 6 tane daha. 9 tane ya, 9 tane birbirleri.
Another day, another demon.
Birbirleri 9 tane, ben sadece 3'ünü koyabiliyorum neredeyse. Neredesin? Nereye gittik lan?
Another day, another demon.
Lan nereye gittik? Ha, burada hemen dibimdeymiş. Hop. Gel buraya. Hop hop hop. Oğlum ateş etsen de öldüremezsin ki lan.
Light work.
Özellikle Edgar falan.
Clearly. Another day, another demon. Whatever.
Aa, iki bir şey mi olmuş? Edgar niye yükseltemiyoruz?
Light work.
Ben 17.
Flies across sky and my heart skips
17.
a gentle
Bir elmasım kalacak.
fire that lifts me
17 elmasa 9 yapacağız.
learn to spread my wings and I rise
Ha. Oğlum yap gitsin lan, sonuçta hiper şarj. Para da gitti lan.
across the
Parada haberim yoktu. Neyse, onu sonra alırız. Aa, hiper şarj için para bitti lan.
Everything's alright.
Neyse, hadi devam. Gelmedi mi lan hala? Allah Allah. Tamam. Arkadaşım gelmedi hala. Neyse, devam edelim. Bu arada videolar uzun geliyor artık. Çok uzun, 20 dakikayı geçiyor yani.
Why am I always involved? Another day, another demon. Whatever.
Umarım siz... Aa, like atıp abone olmayı unutmayın demeyi unuttum. <laughs> Unutmayın demeyi unuttum.
Another day, another demon.
Neyse. Siz like atın, abone olun. 50 like bitiyor bana. Yani 50 like 50 abone gelirse çok sevinirim. Vallahi çok sevinirim.
Another day, another demon. Whatever.
Tamam Oğlum canım hiç aza inmiyor ki benim lan.
Another day, another demon. Whatever. This is ruining my beautiful aura.
Gel gel. Aa, şimdi öleceğim. Şimdi öleceğim bak. Keşke şimdi öleceğim.
Another day, another demon. Whatever.
Kaç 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 kaç. Öleceğim. Ölüyordum Allah.
Angels need breaks too, you know.
Ne diyor tam anlamadım. Hop hop.
There's a miracle here.
Vırt kaçtı.
Divine intervention, anyone?
Aha. Yine de ölecek. Yanıma atladığı için.
I guess miracles do happen.
Orada hiper şarj kostümü çok iyi oğlum.
Why am I always involved?
Neyse biz devam edelim.
Smite first, complain. Another day, another demon. Whatever.
Tamam hadi bakalım, 16 dakika olmuş videoda olalı. Videoyu gireli yani.
Divine intervention, anyone?
Aa oy. Canım gitmeseydi. Canım gitmeseydi. Canım gitmeseydi iyiydi. Ha, bu arada kardeşim de geldi. Ne haber? İyi misin?
Another day, another demon.
<laughs> Kedimizi eve alalım diyor.
Whatever.
Olmaz ki. Biz sohbet etmeye gelmedik bu arada. Ben videodayım. Videodayım ben şimdi. Sohbet etmeye gelmedim. Neyse arkadaşlar, daha sonra bir yere gittim. Yine kapattım.
Another day, another demon.
15 şey kalmış benim.
Whatever.
Geliyorum. Senin için geliyorum. Aa, ölüyorum.
Divine intervention, anyone?
Vallahi ölüyorum. Lan.
Breaks too, you know.
Oha. İlk defa Edgar öldüm. İlk defa Edgar öldüm. Olamaz.
Divine lethargy flows through me.
Neyse en azından görevi tamamladık. Yeah. Star hediyesi mi? Ha, krediymiş. Tam kredi değil, alalım. Juju'ya yaklaşırız. Kaç elmas oldu Juju?
From afar that lifts me off my feet.
55. Neyse zaten. O kadar elmasım yoktu almak için.
One day
Zaten şimdi elmasımı harcadım. Edgar 9 seviye yapmaya.
and we'll be watching stars come out and
Cu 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 cu. Juju. Aa, bu bende var. Bu bende var.
Why am I always involved? Another day, another demon.
Bu arada siz sesini de değiştirebiliyor musunuz?
Whatever.
Biliyorsunuz yorumlara yazın. Ben bayağı bir değiştiriyorum.
Olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi.
Another day, another demon.
Bayağı bir sesimi değiştirebilirim yani. Mo geliyor. Eyvah ke. Eyvah ke. Loke. Kake. Bir canım var, ne yapacağım? Şimdi öldüm.
Break too, you know.
Vallahi da öldüm. Peki dur bakalım. Şimdi madem görevi tamamladık.
I'll wing it. Literally.
Hiç kupa gitmedi. Dokuzuncu bu. Lan yarışma dokuzuncusu olmuşum. Üç tane o zaman. O zaman. Dokuzuncu olduysa buna gerek birazcık şey, birazcık ileri geçelim. Bu arada videomu bitirmem gerek. Aklıma bir şey geldi. Benim başka telefonda bir hesabım daha var. Onda da star hediyelerini yapacağım ama onun videosunu çekemem maalesef.
Prepare to face divine dis. Another day, another demon. Whatever.
Yani o telefonda çekemem. O telefonda çeksem bile kendi kanalıma atamam.
Another day, another
Yani. Aha. Uy, bak ölmedik. Yes. Kral. Siz de kralsınız bu arada.
Another day,
Like atıp abone olduğunuz için.
Giving a
Like attıysanız bu maçı kazanıyoruz abi. Like attıysanız bu maçı kazanıyoruz. Like attıysanız bu maçı kazanıyoruz. Like attıysanız bu maçı kesinlikle kazanıyoruz. Atmadıysanız da kaybediyoruz.
I'll wing it. Literally. Another day, another demon. Whatever.
Hadi bakalım neyse. Tik. Seni tikleyeceğim. O ölek. Ben ölecek.
Another day, another demon.
Aa, bir hiper şarjına bastı. Hadi bakalım, basmışlar. Yok, karşıdan basmışlar. Hiper şarj kostüm var adam.
Another day, another demon.
E tamam, şimdi oraya girsem canımı azaltıyor. Aman. Zıplayamıyorum oraya kadar. Çok uzak. Neyse, en azından 9 tane şeyimiz var. 9 tane
Another day, another demon.
Ha, onların da 3 tane. Yenmek kolay değil ama. Yani ruhları öldürmek kolay değil yine de 3 taneden de bir şey var. Saldırmaya geliyorum. Oo, 11 yaptım. 11 yaptık canını. Bu son maç bu arada arkadaşlar. Şurayı bayağı uzattım, 21 dakika. Bazıları 26 oluyor ama bunu pek uzatmayacağım. Bu son maçımızdı.
Guess I have to be heroic.
Kaçıncı olduk? 14. 14. Ha, 15. Neyse. Arkadaşlar, hepinize hoşçakalın. Bugün size Melek, Kara Melek Edgar ve Işık Meleği Colt'u gösterdim. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Yani görüşürüz.